Evet sevgili arkadaşlar, şimdi fasikül kitaplarımızdan A sesinin olduğu kitapçığın sayfalarının yapımı ile ilgili videomuzu izleyeceksiniz. Hızlı geçeceğim. Sadece sizlerin takip etmesi için durdurup açarsınız, izlersiniz. Evet. Şimdi birinci sayfamızda gördüğünüz gibi hatırlayalım. Ne var burada? A sesi ile ilgili içinde A sesi olanları işaretleyiniz. Ağaç, ayı, saat, tavşan, makas, şapka.
Al. Evet. Al. Al. <clears throat> Al. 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 Hemen burada yazıyoruz. Al, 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 al. A. La. La. Evet. Timsahımız var. Timsahımızın dişleri var. Timsahımız, timsahımız ne yapıyor? Timsahımız, biraz gülen timsah oldu bu. Timsahımız harfleri buradan doğru yiyor. La, la, la. Evet, timsah sırayla harflerimizi yiyor. La. Evet, aynı timsahı buraya yapıyoruz. Bakın hemen timsahımız, timsahımız. Evet, timsah bu sefer A'dan başlıyor. Allah, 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 Allah. Evet. Ve metnimize geliyoruz.
Evet. Okuyoruz. Al. E, E, E. El, El, El. E, L, E, L, Ele. A, A, A. Al, al, al. Ala, ala, ala. Al, al, al. Ele, ele, ele. El, ele, el, ele. Evet. El, ele, el, ele. Şimdi bakın bu sefer timsahımız, timsahımız açtı ağzını. Timsahımız açtı ağzını. Kocaman dişlerini çıkardı. Ve bu sefer nereden yemeye başladı? E'den yemeye başladı. Evet, timsahımız E'den başladı. E, la, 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 E, la. Evet, timsahımız bu şekilde devam etti. Evet, şimdi Ela ile ilgili metnimizi okuyoruz. Metnimizi okuyoruz. Ela, A, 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 al, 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 Ela, al, ela, al, ela, al, Ele, ele, ela, ele, ela, ele. Evet, al, al, ele, al, ele. Evet. Bir sonra, evet şimdi timsahımız bu sefer, timsahımız bu sefer ne yaptı? Evet, timsahımız bu sefer lale yemeye başladı. Lale, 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 lale. Evet, bu şekilde timsah yiyerek harflerimizi gidiyor. Devam ediyorsunuz. <clears throat> La ile ilgili metnimizi okuyoruz. Lale metnimizi okuyoruz. Evet. La, le, la, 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 le, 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 la, le, e, la, la, le, al. Al, e, la, al. Al, al, al. E, la, la, le, e, la, la, le, el, ele. Evet. Şimdi burada öğrendiğimiz sözcükleri yazıyoruz. Öğrendiklerimizi yazıyoruz. El, buraya yazıyoruz. Al, le, la, e, la, a, la, la, le, e, la, la, le. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet.
Evet, burada da bakalım ne diyor. Bunları bulalım, boyayalım diyor. Eli burada bulmuş. Eli bulmuş. Biz hadi alı bulalım. Al. Şurada var bakın. Al. Gördünüz mü? Al. Boyayalım. Ele. Ele, ele, ele. Şurada var ele. Yanlış bulmadıysak burada var ele. Sonra lale. Burada var lale bakın. Lale. Sonra ala. A, a, ala. Şurada var bakın. Ala. Evet, neyi bulduk? Bunu bulduk. Bunu bulduk. Bunu bulduk. Alı bulduk. Ela. Ela nerede? Ela, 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 ela. Evet. Ela. Ters de var şöyle. Evet, siz bulursunuz. Bunu da devam edersiniz. Evet. Ve burada bu videomuz sona erdi.
Ela. Ela. Al, al, al. Al, ela, al. Ela, ele, ele, ele. Ele, ela, ele. Lale. Lale. Okuyoruz. Lale, ela, lale, al. Al, ela, al. Lale, al. Al, ela, al. Ala, ela, lale. Evet. Şimdi bu cümleleri buraya sırasıyla bakın. Aynı şekilde yazacaksınız. Aynı şekilde yazacaksınız. Bakın. Evet. Evet, okuyalım. Ela, lale, e, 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 e. El, el, el. A, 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 A. A. Al, al, al. Ela, lale, al. Al, lale, al. Ele, lale, ele. Ele, ela, ele. Ela, lale, el, ele. Beş defa okuyorsunuz.
Ela, la, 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 ela, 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 la, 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 le, ela, la, le, al, ela, la, le, el, ele.
Lale, ela, ela, al, ela, lale, al, al, ela, al, la, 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 le, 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 la, le, la, le, la, le, al, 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 ela, al, ala, al, al, ela, al, ela, la, le, al, la, le, ele, el, ele, ela, la, le, el, el,
Da.